Antepli Azap Osman, çocuğunu bir tüfeğe değiştiren baba. Bir babanın vatan uğruna, din uğruna, bayrak uğruna yaptığı fedakarlığı anlatan, milli mücadele yıllarında yaşanmış bir olay. Çocuğunu bir tüfeğe değiştiren Antepli Azap Osman'ın hikayesi. Gaziantep'te o günlerde şehirde kime dokunsan patlayacak bir barut gibiydi. Fransızlar Antep'i işgal etmiş, kadın çocuk yaşlı demeden Ermenilerin yardımı ile önüne geleni öldürüyorlardı. Sokaklarda patlama sesleri çığlıklarla karışıyordu. Bir gün Tüfekçi Yusuf'un dükkanına sinirden yumruklarını demir gibi sıkmış bir adam girdi ve derdini anlatmaya başladı. Ağam, ben Baraklıyım. Adım Osman. Köylüler bana Azap Osman derler. Anlayacağın rençberim. Aynı zamanda çok iyi de bir avcıyım. Düşman çocuk kadın demeden öldürüyor. Bana bir tüfek lazım. Elimde bir tüfeğim olsa attığım gavuru indirirdim. Ama en başından söyleyeyim, cebimde hiç param yok. Tüfekçi Yusuf karşısında dimdik duran adama uzun uzun baktı. Adeta boğazı düğümlenmişti. Ama ne yazık ki hiç tüfek yoktu. Olan tüfekler de direnişçilere dağıtılmıştı. Yeni tüfek bulmak da imkansızdı. Daha Yusuf sözünü bitirmeden Antepli Azap Osman dükkandan ayrılmıştı. İçinden söylene söylene yürüyordu. Düşman bomba yağdıracak, ben de ölümleri izleyeceğim ha? Olmaz, olmaz, mutlaka silah bulmalıyım. Eve gelmişti ve evde dört dönüyordu. Mutlaka silah bulmalıydı ama satıp para edecek hiçbir eşyası yoktu. Derdini karısına anlattı. Şehire bomba yağıyor, mutlaka silah bulmalıyım. Azap Osman bir çözüm bulmuştu ancak bulduğu çözüm müydü yoksa çözümsüzlük mü onu bilmiyordu. Hanımına çözümü anlattığında kadının gözleri doldu, boğazı düğümlendi ama başka bir çaresi yoktu. Hemen suyu ısıttı ve bahçede oynayan kızı Ayşe'yi çağırdı ve sımsıkı sarıldıktan sonra güzelce yıkadı. Kınalar yaktı. Gece kızını yanına aldı, uyudu ve sabah en güzel elbiselerini giydirdikten sonra "Hadi kızım, baban seni biraz gezdirecek. Sakın babanın sözünden çıkma" dedi. Ve ikisini arkalarından ağlayarak uğurladı. Kadın konuşamıyordu. Adeta hayat durmuştu o an kadın için. Azap Osman'ın Tüfekçi Yusuf'un yanına uğramasının üzerinden tam on beş gün geçmişti ve yine uğradı. Ama bu sefer yüzü gülüyordu. Yusuf Usta, silah dedin, yok dedin. Ben silahı buldum ama mermi almaya param yetmedi. Bari mermiler senden olsun dedi. Yusuf Usta şaşırmıştı. Nereden buldun bu tüfeği dedi. Uzun hikaye, anlatırım dedi Osman. Yusuf Usta tamam dedi. Mermiler benden ama sen anlat bakalım nereden buldun bu tüfeği? Tamam dedi Osman. Derin bir nefes aldı ve anlatayım dedi.
Baktım ki şehirde her yaşta çocuk öldürülüyor. Benim de elinden öper bir kızım var. Annesi akşamdan yıkadı, kınalar yaktı. Sabahta en güzel elbiselerini giydirdi ve evden çıktık. Beraber Halep'e gittik. Orada çocuğu olmayan zengin bir Arap aileye evlatlık olarak sattım. Halep'ten de o parayla bu silahı aldım. Ama mermiye param yetmedi dedi. Dedi ama bir daha kimseye tek kelime demedi bu konu hakkında. Tüfekçi Yusuf'un o an gözleri doldu. Sanki o mermileri kendisi yemişti. Buğulu gözleriyle gitti içeriden, Zula'ya sakladığı mermilerden Osman'a verdi. Antepli Azap Osman çok fakirdi. Fakir geldi, fakir geçti. Ama, ama kimseden bir daha bir şey istemedi. Ve kimseye de tek kelime anlatmadı. Allah mekanını cennet eylesin.